Yeni bölümümüz mimoloji. Memoloji yazıyor. Memeyle alakası yok arkadaşlar. Meme yani mem yani caps dediğimiz şey. Şimdi hemen şurada gördüğünüz mimimize geliyoruz. Çöpten bir adam masasına oturmuş, bilgisayarına bakıyor. Arkadan karısı diyor ki gelmiyor musun yemeğe diyor. Akşam yemeği hazır falan. Bir saniye bir saniye geliyorum diyor. İnternette yanlış birisi var, onu düzeltmem lazım. Bunu daha önce Nevşin'in programında konuşmuştuk. Bu ben. 17 senemi verdim Twitter'da insanları düzeltmeye. Düzeltmek dedim de benim fikrime katılmayanlar yanlıştır. Onları <laughs> benim fikrime ikna edeceğim. Öyle bir şey yok. İnsanları o şekilde ikna edemezsiniz. Mümkün mertebe de insanlara Twitter'da küfür etmeyin arkadaşlar. Bana nedense ben çok etkilenmiyorum ama küfür edince benim de küfür edesim geliyor. Neden? Gerçek insan ya bunlar. Gerçekte küfretmeyeceğiniz insanları bence burada da etmeyin. Çünkü sizi terbiyeli konuşmaktan alıkoyan tek şey dayak yeme korkunuz olmasın. Bir sonraki bölümde arkadaşlar Lore ve Ötesi. Bu en güzel bölümümüz. Lore ve Ötesi'nde konumuz Star Wars. Star Wars ile ilgili de şunu söyleyeceğim. Biliyorsunuz 3 tane Star Wars üçlemesi var. Değil mi? Klasik üçleme, işte ortadaki üçleme, en sondaki üçleme. Bunların sırası da gariptir. 4, 5, 6, 1, 2, 3, 7, 8, 9. Benim kuşağımdakiler yani 80'lerde doğmuş, 90'larda doğmuş olanlar neyi severler? Asıl 1, 2, 3'ü yani Phantom Menace, işte Revenge of the Sith, ne lan? Phantom Menace, Attack of the Clones ve ne o filmin adı? Ne? Yi severler. Oysa bizim bir büyük kuşağımız işte sizin boomer dediğiniz ama aslında boomer'da olmayan, yani benden bir önceki kuşak 70'ler kuşağıysa klasik üçlemeyi severler. Onlar da işte hani 78'de çekilmiş olan Lucas'ın asıl üçlemesini. Ama şöyle enteresan bir şey var. Ben ne Gen Z'den ne Gen Alpha'dan ne de bizim kuşaklardan, yani tek bir insan görmedim ki bu en son çekilmiş olan üçlemeyi sevsin. Bunun fanı manı yok. Yani biz mesela şöyle şeyler tartışırdık. Vay efendim işte klasik üçleme daha işte şeydi, CGI kullanılmamıştı. Onun yerine işte maketler kullanılmıştı. Dünyayı sıfırdan yaratmıştı. Bilinmeyen oyuncular vardı. Bir tek Harrison Ford bir yere kadar falan filan. İşte Luke Skywalker'ın biz işte karakterin, kahramanın yolculuğunu izliyorduk vesaire. Benim kuşağımda derdik ki ama Jedi'leri gerçek anlamda işte bu üçlemede gördük. Darth Maul gibi karakterler var. Palpatine şu bu falan filan. Esas meseleyi öğrendik. Yeni üçlemede ise Ne oldu bir anlat desek mesela anlatabilecek çok insan yok. Mesela birinin ana karakteri Luke, öbürününki işte Anakin. Şeyinki kim mesela? Yeni üçlemeninki kim? Rey mi? Rey hayran diye birini ben hayatımda görmedim. Neden? Çünkü karakter daha ilk ekranda gözüktüğü anda güçlü. Yani biraz şapşallık yapıyor ama gücü orada zaten. Bir şey öğretmene de gerek yok. Her şeyi zaten herkes iyi yapıyor. İkincisi 1, 2 ve 3. filmde yapımcı ve yönetmen bir türlü karar veremeyip Rey diyor, Rey'den vazgeçiyor. Ondan sonra gidiyorlar öbür çocuğa şey yapıyorlar. İşte kötü adam aslında Snoke'muş, Snoke da değilmiş aslında imparatormuş. Vay anam Rey de imparatorun. Yani o kadar saçma sapan bir şey ki güzelim Star Wars altılamasını dokuzlayacağız derken batırdılar. Ama yani bu da kuşağımızın, bu zamanımızın bir şeyi. Disney satın aldıktan sonra Star Wars tabii bir yandan büyürken evren, güzel güzel şeyler çektiler, Mandalorian vesaire. Ama Star Wars'un bu en son halinin olmadığında herhalde hepimiz hemfikiriz. Bu da böyle. Evet. Bir sonraki bölümde Z'den öğren. Şimdi Z kuşağından Sema burada bizimle birlikte. Sema bana limon atmayı öğretecek. Sema bana limon atmayı öğret. <laughs> Evet, arkadan bana limon attı Semacığım. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şimdi bunu Gen Z biliyordur. Ama benim yaşımdakileri söyleyeyim. Limon atmak ne demek? Hani ateş atıyorsunuz ya DM'lerden. Bunu birkaç sene evvel herhalde Twitch yayıncısı El Rain. Arkadaşlar öyle ateş falan atmayın. Farklı bir şey yapın ya. Mesela limon atın demiş. Sonra da millet limon atmaya başlamış. Sonra bu da klişe olmuş. Şu anda o da klişeymiş. Tamam, bizim haberimiz olmadan neler oluyor arkada. Neyse ama siz yeni öğrendiyseniz birbirinize limon atabilirsiniz. Bundan 15 sene evvel de Facebook'ta birbirimize coin attığımız bir oyun vardı. Ama nedense artık yok. Sonlara yaklaşırken arkadaşlar en önemli bölüm. Haftanın büyüsü. Haftanın büyüsünde arkadaşlar şak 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 şak. Şimdi haftanın büyüsünde bir, evde yapabileceğiniz malzemeler seçmeye çalışıyorum özellikle. Ama lütfen riski kendiniz alarak yapınız. Bu bir bağlama büyüsü ama eve adam bağlama büyüsü değil, ağız bağlama büyüsü. Mesela hakkınızda bir celp kararı var. Savcının ama o konuda kötü bir şey söylememesini istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Bağlama büyüsü. Veyahut da işte bir şerefsizlik yaptınız. Ne bileyim sizi de kuzeniniz gördü. Kuzeniniz gidip de sizi hanımınıza şikayet edecek. Ne yapacaksınız? Ağız bağlama büyüsü. Bunu asla söyleyemeyecek. Ne gerekiyor arkadaşlar? Bir, kara tavuk lazım.
Ama kara tavuk tavuk mudur hocam?
Horoz gibi mi?
Kuş değil mi kara tavuk?
Kara tavuk kuştur. Doğru. Kara tavuk kuştur. Dinozorlar da kuştur. O yüzden kara tavuk da bir çeşit dinozor. Zaten büyünün de aslında özünde bu var. Ama o detaylarına girmiyorum. Çok ileri düzey bir şey yok. Kara tavuk tüyü lazım ama Şöyle olmaz. Mesela ben kara tavuk alayım, bir sürü insan tavuk işte tüyleri paylaşsam böyle bir şey yok. Her kara tavuktan bir tane tüy, bir tane büyü. Artık tavuğu yersin yemezsin o sana kalmış ama tüyü lazım. Şeker. Bildiğimiz şeker. Kara şeker değil, beyaz şeker. Normal. Normal şeker. Su. Zemzem olacak diye bir şey yok yani. Normal düz su. Bir de ağzını bağlayacağınız insandan bir şey. Mendil olur. Saç teli olur. Ne bileyim daha özel şeyler olur gibi. Hani bunları alıyorsunuz. Aldıktan sonra arkadaşlar yapmamız gereken şey, bütün detaylarını tabii vermiyorum şimdi burada ama kabaca hani bunları eziyorsunuz işte bildiğiniz şekilde. Bir iki tane duası var falan, kısık ateşte yarım saat kadar pişirdikten sonra onu işte çıkan şeyi bir macuna çeviriyorsunuz. Bu macunu ne yapacağım peki? Tekrar gidip o ağzının bağlanması gereken insanın üstüne sürmenize gerek yok ama ona ait olan bir şey sürerseniz tutar. Etkisi ne kadar? 3 ay kadar kabaca. O yüzden çok erken yapmayın. Hani 3 ay yaptığın zaten adli tatildi mesela. Ondan sonra ne işe yaradı? Eylül'de geldi gene söyledi. Olmaz. O süreyi ayarlamanız gerekiyor. Bunu nereden öğrendim? Hepsine kaynak da veriyorum arkadaşlar. Kimini Yıldızname'den buluyorum. Kimini kendi büyük kitaplarım var. Ama bunu bir romandan öğrenmiştim. Esir Şehrin İnsanları 2. Ama tabii sahih bunlar. Sonra biz kontrol ettik. Büyü konusunda gerçekten. Diğerleri ciddi değil ama büyü konusunda çok ciddi. Evde deneyebilirsiniz ama kendi riskinizle. Bu arada bunun karşı büyüsünü öğrenmek isteyenler IBAN atabilirse ben onu da şey yapacağım. En son vefat ve taziye haberlerimiz var. Arkadaşlar Alf'teki küçük çocuk ölmüş geçen. Arabada hani böyle köpekleri unuturlardı, güneş çarpar böyle şey. Adamı da aynen öyle bulmuşlar. Uyuşturucu sorunum vardı yoksa arabada gerçekten uyuyakalmış da güneş mi çarpmış bilmiyoruz. Allah rahmet eylesin. İkincisi Friends'teki Chandler öldü biliyorsunuz. O zaten izlerken de herhalde hiç kimsenin pek de kendine yakın hissetmediği karakterlerden birisiydi. Bazı alkol sorunları da vardı.
Ben buna katılabilirim.
Sevmiyor muydun?
Ben çok severdim Chandler'ı.
Chandler'ı seviyordun.
Evet.
Gen Z olduğun için.
Chandler olduğunu anladım. Ama Chandler sevilir.
Tamam, Ardam da sevilirdi diyorsun. Joey sevilirdi ya.
Joey de sevilir de onların Chandler'la Monica'nın ilişkisi de daha bir güzeldi sanki diğerlerine göre.
He. Monica güzel olduğu için o. Monica da o kadar iyi sanki yaşlanamadı. Şey gibi değil, Jennifer Aniston gibi değil.
O başka.
En kötü Chandler yaşlandı çünkü öldü.
Uyuşturucu falan.
Evet. <laughs> Allah rahmet eylesin diyoruz Chandler'a. Bir de Lord of the Rings biliyorsunuz. King Theoden'i oynayan oyuncumuz öldü. Zaten filmde de atın altında kalarak ölmüştü. Ama o müthiş replikleriyle bizi gerçekten coşturmuştu. İşte Kılıç kalkana vuracak, kızıl bir gün olacak, şafak olacak vesaire falan filan. Öyle gaz şeyleri seviyoruz. Allah rahmet eylesin. Son olarak Allah mesut etsin kısmımıza da Yüzüklerin Efendisi'ndeki çocuk öldü yazmışız. Hangi çocuk olduğunu Sema henüz araştırmadığı için ben de bilmiyorum. Zannedersem Pippin. Yani ben çocuk evliliklerine karşıyım ama aileler onay verdi 16 yaşından büyükseler diyecek bir şeyim yok yani. Bakalım. Allah mesut etsin.
Çocuk damat.
Çocuk damat Pippin. Seni de kutluyoruz. Allah mesut etsin diyoruz. Yüzüklerin Efendisi'ndeki Pippin. Ve bu bölümün sonuna geliyoruz. Bu güzel bir bölüm olmuştur inşallah. İlkinin günahı olmaz. Bir çeşit tadımlık tabağıydı. Sonra bunları bölüp her birini short yapacağız. Neden? Hani bir kez iş yapalım, 100 kez ekmeğini yiyelim diye. Umarım hepsini izlersiniz. Abone olmayı unutmayın. Sizi sevgiyle selamlıyorum. Sema sen de bye de.
Bye.
Bye. Güzel. Geçtiğimiz bölümde Game of Thrones'taki Pippin evleniyor mu dedik, ölüyor mu dedik, bir şey demişiz. Onun olayla hiçbir alakası yok Pippin'in. Olan şey şu. Game of Thrones'da Jojen Reed'i oynayan çocuk evlenmiş mi? Ölmüş mü? Evlenmiş diye anlıyorum. Evlenmiş. Allah mesut etsin. Şimdi onunla ilgili bir şey söyleyeceğim. Bu Jojen Reed dizide, spoil burası. İzlemediyseniz Game of Thrones'u, gerçi bu saatten sonra da zaten neyse. Orada çok kötü ölüyordu hatırlarsınız. Karların içinde böyle şap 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 diye o iskelet adamlar ona batırıyordu. Kötü. Yani Allah kimseye öyle ölüm vermesin. Ama gerçekte olan şey çok daha kötü. Kitapta şu oluyor arkadaşlar. Jojen devamlı depresyon halinde. Sen de okurken diyorsun ki oğlum ne var işte yani herkesin durumu kötü. Senin ne var bu kadar kötü olan? Şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Jojen korkunç bir şekilde ölüyor. Ve ölümünden sonra Mefta'nın naaşı da rahat bırakılmıyor. Nasıl olduğunu anlatacağım. Ve işin fenası Jojen bir Green Seer olduğu için bunu biliyor. Yani o yol boyunca kendi ölümüne gitti. Ha, buna ne oldu? Şimdi bunlar mağaraya gittiler. Mağaranın içine girdiler. Yani mağaraya giremeden ölmüş değil. Mağaranın içine girdiler. İşte orada takıldılar ettiler falan filan. Jojen iyice böyle kafasının gittiği bir dönemde bir yere bir kayboldu karanlığa. Sonra da gelmedi. Ondan sonra işte dediler ki Jojen öyle oldu böyle oldu falan filan. Ama şöyle bir sıkıntı var ki hemen sonraki sahnede oradaki Children of Forest dediğimiz işte ormanın çocukları, o yeşil ufak hanımlar, erkeği de var onların ama nedense orada yoktu. Onlardan bir tanesi bir tas içinde yahni gibi bir şey getiriyor. Tamam mı? Bu yahni gibi şeye de böyle bakıyor Bran, bizim işte kötürüm oğlan var ya. Bakıyor bu nedir falan filan, işte ye iyi gelecek şu bu senin işte ağaçlarla bağını Yapacak falan filan. Ve şöyle yazıyor. Bran diyor baktığında kan gibi gözüküyordu diyor. Sonra tadıyor. Kan tadı vardı diyor. Ama sonra diyor ki çok hoşuna gitti ve hepsini bir çırpıda bitirdi. Açıktan yazmaz bunu ama genel teamül, yani fıkıh alimleri arasında genel konsensus şudur ki o yediği şey Jojen paste idi. Yani bir Jojen macunu. Aslında bir Jojen'i yemiş oldu. Neden bu peki önemli? Çünkü o bir Green Seer'di. Yani geleceği görebilen kısmen birisiydi. Ve kanında işte hani o büyük kanı dolaşıyordu falan filan. Görece de güçlüydü. Zaten Reed'lerde hep vardır. Babası Gil falan da öyleydi. Onlar da ayrı hikaye. Bunun macununu yemek suretiyle, yani bir nevi yamyamlık, Bran de ağaçlarla doğrudan bağ kurabilmiş oldu. Böylece Bran o ağaçların içine girip onlarda işte oturmadan etmeden de doğrudan ağaçlarla artık bağ kurabiliyordu. Ama işin fena tarafı şu: Jojen bütün o okuduğumuz sayfalarca, bütün izlediğimiz bölümlerce en sonunda öleceğini ve bedeninin bir macun haline getirilip Bran'e yedirileceğini biliyordu. Allah rahmet eylesin.